Hepinize selam dostlar. Bugün Roblox Studio'da eee, oyuna giriş ekranı yapacağız diyeyim size kısaca. Eee, nedir bu? İşte oyuna girince ekranda ne bileyim işte sizin adınız yazar. Eee, play butonu olur, chat butonu olur, chat butonu olur falan. Onlardan yapacağız. Şimdi nasıl başlayalım buna? İlk önce Starter G U I'nin içerisinde bir tane Screen G U I açalım. Eee, Start G U I veriyorum adını. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum da salladım zaten. Bir tane bir tane frame ekliyorum. Ee, boyunu bir saniye. Tamam. Ee, boyunu bir bir yaptım. Bir dakika. Bir daha bir yapayım da galiba şeyini falan değiştirdim. Tamam, bir bir yapınca zaten tüm ekranı kaplıyor. Şimdi şimdi config'lerimize geçelim. Yani ayarlamasına geçelim. Bir tane gradient eklemek istiyorum. Aklımda değişik siyahımsı bir tasarım var. Şimdi bunun ya da rengini ya da ayarlamayacağım. Gradient'tan ayarlayacağım. Transparent değil de rotasyonu eksi dokuz yüz seksen. Oha. Eksi doksan olması lazımdı. üç noktaya basıyorum. Siyahtan böyle ya bu olmadı. Bunu silebilir miyim? Direkt sildi ya. Ya velet ya. Şuna bastım. Bu siyah olacak. Tabii ki de rotasyonunu ayarlamadık. Şunu eksi doksan yaptım. Ay ha şuradan. Kusura bakmayın. Ee, bunu şöyle yapıyorum. Biraz daha siyah olsun. Şurayı biraz daha siyah yapayım. Burayı da daha siyah yapayım. Ee, garip bir tasarım oldu aklıma. Tamam. Bu böyle kalsın abi ya. Çok da önemli bir şey değil zaten. Buraya bir tane text label ekliyorum. Boyutuyla çok uğraşmayacağım açıkçası. dört yüz bir yaptım. Şeyini ortalayayım. Yukarıdan da yüzlük bir mekan olsun. Tamam. dört yüz yetmiş bir tamam. dört yüz yetmişlik bir alan oldu. Bunu modlayalım şimdi. Şöyle bir yaptım bunu. Ee, yazı stilini Federico One'da kalsın mı? Bakarız ona sonra. Şunu şöyle yapıyorum. Ee, player name Player name diyorum. Tamam, burada oyuncumuzun adı yazacak. Ee, onu bir yapalım mı ya da daha gerek yok. Şimdi frame'imizin içine bir tane text button koyuyorum. Bunu da ekranın ortasına, tam ortaya koyacağım bunu. Ee, gene aynı şekil mi yapsam diye düşünüyorum. Aynı şekil yapacağım. Siz şey yapabilirsiniz tabii ki de. Ee, After Effects işte After Effects diyorum işte. Adobe e, Photoshop'tan veya ne bileyim Photopea'den falan böyle buton tasarımları yapıp onları kullanabilirsiniz. Ben şu an onunla uğraşmak istemiyorum. O yüzden rastgele bir şey yapacağım diyeyim. Ee, ya da transparanı bir olmasın, hani sıfır nokta dört beş altı sıfır nokta yedi olsun. Rengi de şöyle bir şey olsun işte. Tamam. Yazıyı Fedora bir olsun. Bir bakalım, olmazsa değiştiririz zaten. Şöyle yaptım. Bir de buna corner ekleyeceğiz. Tamam. Bu böyle oldu. Bunu kopyalayalım. Bir tane daha koyalım. Buna da credits yaparız. Şimdi play buton ee, credit buton, tamam. Bir begimi de credit yapacağım. Siz eğer bunu istersen yani değiştirirsiniz, artık öğrenmiş olacaksınız. Bunu settings diye değiştirebilirsiniz. Normalde settings olarak yapacaktım. E, fakat settings'in script'i biraz uğraştırıcı olduğu için yani videoda çok fazla zaman gider. O yüzden yapmayacağım. Şimdi yazılarını yapalım. Büyük harfle mi yazsak? Hadi büyük harfle olsun. Tamam. Böyle oldu şu anlık. Şunu biraz daha aşağı alalım. Şöyle oldu. Ee, tamam. Bir de şöyle bir şey yapalım. Şuraya bir tane daha. Hatta bunu silelim. Şunu kopyalayalım. Aşağı koyalım. Biraz daha şöyle küçültelim. Tamam, bunda da başka bir şey yapacağız. Play, player label yapıyorum. Bunda tip label yapıyorum. Tamam. Şimdi buraya bir tane local script koyarak modlamaya başlıyorum. Ee, bir şöyle services diyorum. Services, tamam. Local tween service, game get service, tween service. Ee, onun harici şu anlık bir şey gelmedi aklıma. Şöyle tire atıyorum.
Lan ne? Şimdi local player eşittir game dot players dot local player. Ee, şeyi alacağız. Onu burada mı alsam, burada alayım. Local player G U I eşittir player wait for child player G U I. Lan. Tamam. Player G U I'sini de aldık. Ee, başka bir şey almamıza gerek var mı? Butonları falan alacağız. Ee, bir de aklıma bir şeyler geliyor da. Şunu bir kopyalayayım. Tamam, içindekilerini siliyorum. Sildim. Bunun rengi niye böyle oldu? Çünkü biz bunu gradient'ten ayarlamıştık. Bunu C T R L yapıyorum. Buraya attım. Tamam. Şimdi bunun e, transparanını bir yapıyorum. Bu gözükmeyecek. Play frame yapıyorum adını. E, tamam ya da dur. Begin frame yapayım. Tamam, ona sonra değineceğiz. Şimdi local play button eşittir. Ya da ilk önce şöyle yapalım. Local frame'den başlayalım. Frame eşittir player G U I dot start G U I dot frame. Local play button eşittir frame dot play button. Local credit button eşittir frame dot credits button. Ee, yazılara gelelim. Local player label eşittir frame dot player label. Ee, local tip label eşittir frame dot tip label. Tamam. Bu arada hepsini tek bir script'te yazacağım. Siz e, bindable'larla, cartlarla, curtlarla farklı scriptlere falan atayıp e, daha güzel bir şeyler yapabilirsiniz tabii ki de. Ben tek script'te yapacağım şu anda. Bir de begin frame'imizi tanımlayalım. Local begin frame eşittir e, player G U I dot start G U I dot begin frame. Tamam. Burası bu kadardı. Ee, şimdi ne yapalım? Oyuncu ekran gelince böyle olacak ekranı. Play player değil. Ee, ne yaptım lan ben bunun için? Tamam, play button dot mouse button one click connect function P L R. Tamam.
Bakılmıyormuş. Neyse. Bir şey bakacaktım da. Ee, şimdi buraya ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Bir tane animasyon yapmamız lazım bizim. Onun için de şöyle local e, begin anim eşittir. Yani bir tween info oluşturacaktık bu arada. Onu da nerede oluşturayım? Şurada oluşturayım. Local tween info bir eşittir tween info nokta new. Şimdi bir enum ya da bir değil de iki enum dot easing style linear olsun. Enum dot easing direction out olsun. Tween service create diyorum. Ee, begin frame'de yapacağım. Begin frame tween info transparency eşittir sıfır. Bu böyle çalışacak mı emin değilim bu arada. Deneyeceğiz. Begin anim play. Ee, başlayalım. Gördüğünüz gibi çalıştı, gayet güzel. Yalnız bunun ee, şeyleri falan olmadı, oturmadı. Onları bir yapalım. Direkt şöyle seçiyorum ben bendeki plugin sayesinde. İlk önce buna basıyorum. Tek tek ekliyor diye gördüğünüz gibi hepsini.